Bilecik Belediyesi tarafından on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla gerçekleştirilen Fener Alayı ve Aleyna Tilki konseriyle Bilecik tek yürek oldu. Söyleşi, Fener Alayı ve konserlerle kutlanan on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı Aleyna Tilki konseriyle sona erdi. Binlerce kişinin ellerinde Türk bayraklarıyla katıldığı Fener Alayı'nda bayram coşkusu yaşanırken, gençlerin bayramı olarak nitelendirilen günde gerçekleştirilen konserle bayram coşkusu taçlandı. Gerçekleştirilen konsere katılan Belediye Başkanı Melek Mızrak Subaşı, gençlerin bayram sevincine ortak oldu. Gençlerin on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlayan Başkan Subaşı, Aleyna Tilki'yi gençlerle buluşturduğu için duyduğu mutluluğu belirtti. Başkan Subaşı, bugün meşalelerimizin yandığı gün, Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğum gün dediği gün, bugün on dokuz Mayıs. Bu güzel günü, bu özel günü, Samsun'a çıktığı bu günü siz gençlere armağan etmiş. Ne mutlu bize, böyle bir tarihimiz var, böyle bir ulu önderimiz var. Umuyorum ki bizler gençler olarak da yarınlara kadar bu meşaleyi hiç sönmeyecek şekilde taşırız, ifadelerini kullandı. Konuşmaların sonunda Başkan Subaşı, Aleyna Tilki'ye çiçek hediye ederken, Milletvekili Yaşar Tüzün de Bilecik seramiğine yansıtılmış Atatürk portresini hediye etti. Konserde gençlerle bir araya gelerek hatıra fotoğrafları çektiren Belediye Başkanı Melek Mızrak Subaşı'na gençlerden yoğun sevgi gösterisi oldu. Aleyna Tilki'yi kendileriyle buluşturduğu için Başkan Subaşı'na teşekkür eden gençler gönüllerince eğlendiklerini belirtti. Fener Alayı ve konsere Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Ali Özdemir, Belediye Başkan Yardımcıları, Belediye ve İl Genel Meclis Üyeleri, muhtarlar ve çok sayıda Bilecikli katıldı.
Enerjinize sağlık. Hoş geldiniz. Keyifler nasıl? Bugün bayram ve bayramımız bayram olacak. Çünkü çok eğleneceğiz. Elleri kolları bir yukarıya. Şöyle bir göreyim yukarıya. Harikasınız. Kimseyi görmedim ben. Kimseyi tanımadım ben. Kimselere de bakmadım. Aklımdan geçen kimseyi tanımadım ben.
Senden daha güzel. Evet, çok güzel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel memleket vallahi.
Gençliğimizin gününde Aleyna Hanım bizlerle birlikte oldu. Sizler de bu alanları doldurdunuz. Ben ucu bucağını göremez haldeyim şu anda. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz hepiniz. Bugün, bugün meşalelerimizin yandığı gün, Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğum gün dediği on dokuz Mayıs günü ve bu güzel günü, bu özel günü, Samsun'a çıktığı bu günü siz gençliğe armağan etmiş. Ne mutlu bize. Böyle bir tarihimiz var, ulu önderimiz var. Umuyorum bizler de gençler olarak, gençlik olarak, yarınlar olarak bu meşaleyi hiçbir zaman söndürmeyeceğiz. İlelebette devam ettireceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kucaklıyorum. Sevgili Aleyna'ya bir daha hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
On
Vesile olduğunuz için de buluşmamıza çok teşekkür ederiz.
Ne mutlu bize ve on dokuz Mayıs'ınızı kutluyorum efendim. Bayramımız kutlu.
Bilecik'imizin topraklarından yapılmış, Bilecik'imizdeki fabrikanın eseri olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün resmini sizlere sunmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili gençler, Türkiye'nin en genç belediye başkanı, kadın belediye başkanı Melek Mızrak Subaşı'nın gençlerle bu saygıdeğer sanatçıyı, hanımefendiyi buluşturmanın büyük mutluluğunu yaşıyoruz.
Çok
İyi ki varsınız. Evet, bundan yüz beş yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve on sekiz arkadaşı İstanbul'dan Samsun'a yola çıkmak üzere başlattığı bu başarıyı ve Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı bugün de gençlere emanet etmiş olmasının en büyük onurunu ve mutluluğunu siz gençler olarak yaşıyorsunuz. Ne mutlu ki, ne mutlu ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün eserine sahip çıkan siz gençlerin bayramını kutluyorum. Bayramımız kutlu olsun.
çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim.
Mikrofonu gerçek sahibine emanet ediyoruz.
Bu nasıl aşk, bu nasıl yaz, bu nasıl bir heyecan? Aşka girmedim ya asla korkma. Çılgın yalancı, gözü kara olsam da her sözü başka.
Türkiye Cumhuriyeti göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk öte Türk bilir. Türkiye Cumhuriyeti göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk öte Türk bilir.